Merhaba Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olanlar. Bu videoda size Ocak iki bin yirmi altı etkilerinden bahsediyor olacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. bir Ocak tarihinde görmüş olduğunuz Merkür yedinci evinizde Oğlak Burcu'nda transitine başlayacak. Sadece Merkür'ün transiti değil, burada görmüş olduğunuz gibi Venüs, Güneş ve Mars da aynı zamanda transit halinde. Dolayısıyla e, Ocak ayının başından itibaren burada yedinci ev konu başlıkları üzerinden çok önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Merkür de burada transitine başladığı için bu konularda net durumlar ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda burada arka arkaya birçok kavuşum gerçekleşecek. Yetmiyormuş gibi bir de yeni ay gerçekleşecek. Hepsinden bahsedeceğim. altı Ocak tarihinde Güneş-Venüs kavuşumu gerçekleşecek on altı derecede. sekiz Ocak tarihinde Venüs-Mars kavuşumu yaşanacak on sekiz derecede. dokuz Ocak'ta Güneş-Mars kavuşumu on dokuz derecede. on sekiz Ocak tarihinde de Merkür-Mars kavuşumu gerçekleşecek yirmi altı derecede. Şimdi bakın arka arkaya burada çok önemli kavuşumlar gerçekleşecek. Dolayısıyla çok güçlü enerjiler ortaya çıkacak. Dediğim gibi zaten sonrasında bir de yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla Ocak ayının başından itibaren yedinci ev konu başlıkları üzerinden neyi gerçekleştirmek istiyorsanız harekete geçin bakın. Burada hani bu, bu kadar üst üste bu gezegen, bu kadar gezegenin yığılması kolay hani rastlayabileceğimiz bir durum değil. E, dolayısıyla bu, e, buradaki bu geçişleri en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Özellikle de hayatında kimse olmayan arkadaşlarımız varsa, hala bekar gezen yengeç ve yükselen yengeçler varsa, e, bu e, bir Ocak tarihinden itibaren daha e, görünür olmaya, daha sosyal olmaya, e, tanışmalara açık olmaya çalışın. Bakın çok hızlı bir şekilde ilerleyebilecek, e, böyle jet hızında hayatınıza girecek yeni bir ilişkinin habercisi olabilir. Birçok anlamı olabilir elbette. Şimdi geçelim e, bunlarla ilgili bilgilere. Merkür yedinci evdeyken yeni bir ilişkiye başlamak, bunu söyledik. Söz, nişan, tanışma yemeği gibi organizasyonlar. Evlilik için resmi imzaların atılması. Eşin hayatında anlaşma ve sözleşmeler. Kendimize karşıdan bakıp görme deneyimi. Kişi ya da kurumlardan danışmanlık almak ya da danışmanlık vermek. Başlatacağımız mahkemeler, yapacağımız ticari ortaklıklar ve anlaşmalar. Bir kişiyle aynı evi paylaşma kararı. Açık düşmanlık, düşmanlardan sözlü veya yazılı hamleler ya da onlardan haber almanız. İkinci çocuk haberi ya da ikinci çocukla iletişim. Bir vekalet, protokol, mutabakat ve anlaşmayla ilgili kararların verilmesi ve imzaların atılması gibi durumlar söz konusu olabilir. Buraya yine değineceğim. Dediğim gibi yedinci ev konu başlıkları üzerinden çok önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ee, aynı zamanda burada istediklerinizi gerçekleştirmek adına maddi kazançlar da e, sağlayabilirsiniz ya da e, bir şekilde maddi anlamda desteklenebilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ve burası eşin, partnerin hayatını ilgilendirdiği için e, onun gelirlerinde bir artış söz konusu olabilir. Ya da burada neyi gerçekleştirmek istiyorsanız Güneş de burada olduğu için güçlü kişilerden destek almanız manasına gelebilir. Yine e, Güneş burada olduğu için bazı aydınlanmalar yaşamanız, bazı e, hani burada göremediğiniz e, e, noktalar varsa bunların gün yüzüne çıkması manasına gelebilir. Burası bütün sosyal ilişkilerimizi gösterir. Sen ben ilişkisiyle ilgilidir. Dolayısıyla burada e, bütün sosyalleştiğiniz kişiler, iletişimde olduğunuz kişilerle ilgili de göremediğiniz noktaları görmeniz, e, burada bir takım e, e, daha e, kalabalık çevrelere adım atmanız, daha fazla gelişme yaşamanız, aktif olmanız, burasının aktive olması manasına gelecektir. Ya da eşin hayatında hareketli gündemler, eşin hayatında yeni kararlar, yeni anlaşmalar, sözleşmeler gibi daha aktif bir süreci de işaret ediyor olabilir. Aynı zamanda şunu da söyleyelim, mutsuz bir evliliğin içerisindeyseniz burada bununla ilgili bir adım atmanız manasına gelebilir. Bununla ilgili bir mahkeme sürecini başlatmanız, boşanma sürecini başlatmanız manasına da gelebilir aynı zamanda. Dediğim gibi değineceğiz. Burada bir de yeni ay gerçekleşecek. Şimdi bir sonraki etkiye geçelim. Sonrasında ise zaten sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunaylar çok önemli kapanışları, bazı sonlanmaları ya da bir şeylerin tamamlandığı süreçleri gösterir ya da bazı şeyler açığa çıkar. Sizin burcunuzda gerçekleşecek. Yengeç burcunda on üç derecede gerçekleşecek burada. Ve Sirius Kraliyet Yıldızı'yla çok yakın temasta gerçekleşecek. Zaten birçoğunuzun haritasında Sirius on üç derecelerde. Dolayısıyla burada e, Sirius'un üzerinde gerçekleşecek bir dolunay yaşayacağız. E, bu da bir şeylerin mucizevi bir şekilde gerçekleşmesi, sihirli bir şekilde ortaya çıkması manasına gelecektir. Bu bakımdan e, çok çok güzel diyebilirim. Burada neyi sonlandırıyorsanız ya da neyi olgunlaştırıyorsanız güzel bir şekilde bunun e, ortaya çıkması manasına gelecek. Yani size bir katkısı, bir faydası olacak, anlamı taşıyacak sizler için diyebilirim. Umarım en yüksek hayrına çok güzel gelişmelerin habercisi olur. Şimdi bir kere burası hem yedinci ev bu kadar tetiklendiği için hem de e, sonrasında bir de hani e, Dolunay da sizin burcunuzda gerçekleştiği için özellikle ilişkilerle alakalı olarak net sonuçları ortaya çıkartacaktır. Net döngüleri ortaya çıkartacaktır diyebilirim. E, hayatında kimse olmayan arkadaşlarımız varsa ya kendisi e, birisine gidip e, ilgi duyduğunu söyleyebilir, bir ilişki teklifinde bulunabilir ya da Burada karşı taraftan bir hamle gelebilir. Hani sizden hoşlandığınız, hoşlandığına dair vesaire bir ilişki talebini ifade edebilir. Bunun net bir şekilde ortaya çıktığı bir döngüyü işaret edebilir. Ya da bir ilişkiniz varsa belki bir evlenme teklifi gelebilir burada. Böyle bir döngüyü ortaya çıkartabilir. Bunlar öncesinde yaşandıysa zaten yine söz, nişan, nikah gibi bir durumu da işaret edebilir. Yani bu ilişkilerle dair, ilişkilere dair net bir durumu ortaya çıkartacaktır. Ya da evliyseniz zaten anne olma haberi, baba olma haberi gibi bir e, durumu da tetikleyebilir. Ya da iş hayatı üzerinden burada işinizde memnun olmadığınız bir döngü yaşıyorsanız bunu kapatmanız, başka bir işe girişmeniz manasına gelebilir. Bununla ilgili görüşmeler yapmanız vesaire. Ya da burada hani o eski işten ayrılma sürecini gösterebilir. Ya ayrılıyorsunuz, onu kapatıyorsunuz ya da hani ayrıldınız, işte görüşmeleri yaptınız, tamamladınız, bitirdiniz, o döngü hallettiniz, gerekli imzaları attınız. Burada hani burası atmış olduğumuz imzalarımızı, kararlarımızı da gösterir. Böyle bir döngü işaret edebilir. Ya da burada e, hem e, eşinizden hem de işinizden memnun değilseniz bunlarla ilgili bir sonlanmayı, bir kapanışı da anlatabilir. İlişkinizden ya da eşinizle ilgili e, yaşadıklarınızdan memnun değilseniz, yani mutsuz bir evliliğin içerisindeyseniz, mutsuz bir ilişkinin içerisindeyseniz bunlara da son verebilirsiniz. Bunu gösterebilir. Haritanız çok sert etkiler alıyorsa ilişkiye dair kararlar, kapanışlar, sonlanmalar manasına gelecektir. Bu şekilde de artık hani rahatlamanız, bundan kurtulmanız anlamına gelecektir bu dolunayla beraber. Belki hani bunu nasıl gerçekleştireceğim vesaire diye endişeleniyordunuz. Fakat burada bunun belki karşı tarafında bunu istemesiyle beraber mucizevi bir şekilde gerçekleşmesi manasına gelebilir. Bu şekilde mutsuz olduğunuz bir evlilik varsa, mutsuz olduğunuz bir ilişkinin içerisindeyseniz bu kişiden sonsuza dek kurtulmanız manasına gelebilir. Ee, başka burası dış görünüşümüzü de anlatır. Dış görünüşünüzle ilgili memnun olmadığınız bir durum varsa, kilolarınızdan e, özellikle yakınıyorsanız, bir hani bununla ilgili bir belki diyetisyene gitmeniz, net bir adım atmanız manasına gelebilir. Yine sağlık konularıyla ilgili bir takım problemler yaşıyorsanız bunların neyden kaynaklandığı ortaya çıkabilir. Bununla ilgili gerekli tedavilere başlayabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ya da komple taşınmanız, bulunduğunuz çevreyi değiştirmeniz, başka bir çevreye adım atmanız. Bakın burada da bu kadar tetiklendiği için yedinci ev. Bu da yeni sosyal çevreleri işaret ettiği için belki taşınıyorsunuz, yeni bir sosyal çevreye adım atıyorsunuz. Bunu da gösterebilir. Her türlü sizin hayatınızda bir kapanış yaşanacak. Çok güçlü bir şekilde yaşanacak bu ve yeni çevrelere adım atıyorsunuz manasına gelecek sizler için e, diyebilirim. Yeni ilişkiler de olabilir. Az önce bahsetmiş olduğum gibi.
Dolayısıyla bir sonlanma ve bir hani yeni çevrelere, yeni ilişkilere, yeni böyle nasıl söyleyeyim belki anlaşmalar imza, anlaşmaları imza atıyorsunuz. İşle ilgili yeni çerçeveler oluşuyor. Bunlarla ilgili de yeni bir adımın habercisi olabilir aynı zamanda. Geçelim bir sonraki etkiye. on yedi Ocak tarihinde ise görmüş olduğunuz Venüs sekizinci evinizde Kova burcunda transitine başlayacak. Şimdi Venüs on yedisinde geçiyor buradaki transitine başlıyor. Fakat yirmisinde özellikle burada da çok önemli bir yığılım gerçekleşecek. yirmisine kadar yedinci ev, yirmisinden sonrası sekizinci ev aktif olmaya başlayacak. Şimdi Venüs'ün etkilerinden bahsedelim. Yine dikkatli bir şekilde dinleyin. Burası da çok arka arkaya çok önemli. Burada da tetiklenmeler yaşanacak, kavuşumlar vesaire bahsedeceğiz. Sonrasında da yine Şubat ayına kadar uzanan önemli gelişmeler yaşanacak sekizinci ev konularında. Şimdi transit Venüs sekizinci evinizdeyken cinsel enerjinizde bir artış hissedebilirsiniz. Tutkuların derinleşmesi kendinizi çok daha genç ve enerji dolu hissetmenizi sağlayabilir. Çekici, gizemli, güç yayan, sinirli tavırlar sergileyen, sizi kontrolü altına alan, iyileşmenize ve kendinizi dönüştürmenize yardımcı olabilecek birileri dikkatinizi çekebilir. Yüzeysel görünen herkesten anında uzaklaşırsınız. İlgilendiğiniz kişinin derinliklerine inmekten çekinmezsiniz. Yüzeyin altını kazmaktan, konuları araştırmaktan tatmin olursunuz. Adli tıp, genel cerrahi, doğum ve gebelikle ilgili meslekler, psikoloji, kriminoloji, istihbarat veya araştırma alanlarında çalışan biriyle tanışabilirsiniz. Ayrıca sorunlu bir ilişkinin iyileşmesini ve yeniden doğuşunu deneyimleme, geçmişinizden biriyle yeniden bağlantı kurma veya ilişkide bir krizi kapatma fırsatına da sahip olabilirsiniz. Bu geçiş sırasında psikolog ya da astrologlardan alacağınız danışmanlıklar da yaşadığınız kaosların izlerini silmede yardımcı olabilir. Finansal açıklarınızı kapatmanız için kredi ya da destek bulabileceğiniz bir dönemde olacaksınız. Maddi değerinizi e, ortak bir yatırım veya mülk alarak satın, e, mülk satın alarak artırabilirsiniz. Miras, nafaka, ortaklık ve eş üzerinden gelen paralarda sorunların çözümüne ve gereken finansal desteğin sağlanmasına da katkı sağlayabilir. Hemen sonrasında on sekiz Ocak tarihine geldiğimizde az önce bahsetmiş olduğum gibi yedinci evinizde yirmi sekiz derecede bir yeni ay gerçekleşecek. Dolayısıyla yedinci ev konu başlıkları üzerinden çok net gelişmeler ortaya çıkacak bu yeni ay ile beraber diyebilirim. Zaten yeni ay esnasında görmüş olduğunuz Merkür ve Mars'ın yirmi altı derecede burada kavuşumu gerçekleşecek. Hem yirmi sekiz derecede bir yeni ay var burada, hem de Merkür ve Mars'ın kavuşumu var yirmi altı derecede. Birbirlerine de zaten çok yakın derecelerde, derecelerde konumlanmış durumdalar. Dolayısıyla burada çok güçlü bir yenilik girecek hayatınıza diyebilirim yedinci ev konu başlıkları üzerinden. Az önce bakın tek tek bahsettim. Burada mutlaka net bir gelişmenin habercisi olacak bu durum diyebilirim. Mars olduğu için işin içerisinde hızlı bir şekilde gelişecek ve böyle hani kestirip atacağınız net bir gelişmeyi ortaya çıkartacak. Merkür'de olduğu için bunun resmi bir belgesi, resmi bir tarafı ya da artık adının konulması ya da bir takım belgeler, imzalar söz konusu oluşacak, e, olacak diyebilirim. Bu bakımdan çok kıymetli. E, ilişkiye başlayacaksanız net adımın gelmesi ya da adının konulması, evlilik, söz, nişan gibi kararlar az önce bahsettim. Ya da mutsuz bir evliliğin içerisindeyseniz direkt o boşanmaya dair imzalar ya da bir ortaklığa imza atmanız ya da eşinizin hayatında çok önemli gelişmeler, imzalar, kararlar söz konusu olabilir. Belki onun bir işe başlaması, bir atılım gerçekleştirmesi manasına gelebilir. Ya da yine ortağın hayatında bunlar olabilir. Yine bu vekaletle ilgili süreçler ya da e, ev arkadaşınız, oda arkadaşınız onun hayatı üzerinden olabilir. Yani kiminle aynı evi paylaşıyorsanız onunla ilgili. Ya da burası danışmanlık aldığımız ya da danışmanlık verdiğimiz kişi ya da kurumları gösterir. Belki böyle bir mesleğe başlayabilirsiniz ya da bir danışmanlık alabilirsiniz herhangi bir konuda. Evlilik danışmanlığı, hukuk danışmanlığı, astroloji danışmanlığı hepsi olabilir. Ya da kendinizin böyle bir mesleği varsa bir e, bununla ilgili bir başlangıcı e, ifade edebilir. Sadece burası açık düşmanlıklarla da ilgili olduğu için onların hamlelerine dikkat etmekte yarar var. Bunu söyleyebilirim. Ya da burası ikinci çocukla ilgilidir. Onun hayatında gerçekleşecek olan yeni bir sayfa, yeni bir e, şey, bir işe adım atması, bir durumun, bir gelişmenin yaşanması manasına da gelebilir. Evet, geçelim bir sonraki etkiye. yirmi Ocak tarihinde de görmüş olduğunuz Merkür sekizinci evinizde Kova burcunda transitine başlayacak. Aynı tarihte Güneş de e, buradaki transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi sekizinci evinizde e, iğne atsanız yere düşmüyor. Herkes burada. E, yani çok kalabalık. Asteroidler de var burada, gezegenler var. Ve burada bir yığılım gerçekleşecek. Arkasından Mars da sekizinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Dolayısıyla burada çok önemli gelişmeler yaşanacak yirmi Ocak tarihinden itibaren. Bunlar yetmiyormuş gibi. Hani burada bahsedeceğim bir sürü kavuşumlar da gerçekleşecek. Arkasından bir de burada Şubat ayında güneş tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulmasının etkilerini ben e, yıllık e, iki bin yirmi altı yıllık e, burç videolarında aktarmıştım. İzlemek isteyen ya da izlemeyen arkadaşlarımız varsa oradan izleyebilirler şimdiden. O, e, tabii ki Şubat ayında yeniden e, değineceğim. Fakat dediğim gibi hem bu güneş tutulmasının etkilerinin e, hani o zeminin oluşturulduğu hem de bir takım gelişmelerin yaşanmaya başladığı e, gelişmeler e, söz konusu olacak. Özellikle yirmisinden itibaren. yirmisinde dediğim gibi Merkür ve Güneş sekizinci evinizde ilerlemeye başlayacak. Hemen arkasından yirmi bir e, Ocak tarihine geldiğimizde burada Merkür ve Güneş'in kavuşumu gerçekleşecek bir derecede. Dolayısıyla her zaman bahsediyoruz Merkür ve Güneş kavuşumlarının, biliyorsunuz dualar, enerji çalışmaları, niyet çalışmaları, meditasyonlar, imgeleme çalışmaları için çok güzel etkileri vardır. Türkiye saatiyle on sekiz kırk sekizde gerçekleşecek bu kavuşum. üç dört saat öncesi ve sonrasını kullanabilirsiniz. Özellikle de yazarak yaparsanız bunu, hani yazıp böyle çizerek, imgeleme çalışmaları yaparak yazarsanız çok daha etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdi geçelim Merkür'ün buradaki transitiyle beraber alacağınız etkilere. Çok önemli, e, hani bu e, bahsedeceğim etkileri tek tek e, özellikle hani e, yazabiliyorsanız yazın ya da aklınızda tutmaya çalışın. Mars'ın da olacak zaten transiti, bir kez daha hani üstünden geçeceğiz, yine bahsedeceğiz elbette. Şimdi burada Merkür sekizinci evdeyken aile, eş, miras, nafaka, ortaklık yoluyla kendi kazançlarımız dışında gelen paralarla ilgili yeni kararlar ve imzalar. Bankadan ya da başkalarından almış olduğunuz kredi ve borçlar, sigorta ve vergilerle ilgili yeni görüşmeler ve imzalar, sağlık sorunlarımızla ilgili tanı süreçleri ve kararların alınması, cinsel sorunlarla ilgili tedavi süreçleri, hamilelik ve doğumla ilgili süreçlerin tetiklenmesi veya kontrollerin yapılması, müsabakalara başvuru süreçleri, derin araştırmalar yapmak, gizli saklı konuların ortaya çıkması, takılı kaldıklarımız ve yaşadığımız bütün kaos ve krizlerin etkilerini çözümleme, yapmış olduğumuz hataları görebilmek, astroloji, psikoloji gibi danışmanlıklar almak, yapılan değerlendirmelerle yeni kararlar alıp önemli bir değişim yaratma, yeni yol haritası belirleme gibi süreçleri gösterir. Harita çok olumsuz etkiler alıyorsa, aldatıldığını öğrenmek ya da aldatan kişiyseniz ortaya çıkması, ayrılık kararının verilmesi gibi e, durumları ortaya çıkartabilir. Eğer haritanızda hem sekizinci ev hem on ikinci ev hem de dördüncü ev çok sert etkiler altındaysa bir vefat haberine de sebep olabilir. Fakat burada daha olumlu etkiler varsa, yaşı çok ilerlemiş, hastalığı çok ilerlemiş kişilerle ilgili olarak bir tedavinin gerçekleşmesi ya da bir cerrahi operasyon söz konusu olabilir. Bu şekilde belki te-, hastaneler ve tedavilerle ilgili bir döngünün yaşanması manasına da gelebilir. Sizler için bunu da gösterebilir. Şimdi burada e, arka arkaya bazı kavuşumlar yaşanacak. Sadece e, Merkür ve e, Güneş'in kavuşumu değil, burada e, yirmi Ocak tarihinde Venüs ve Plüton'un üç derecede, görmüş olduğunuz Venüs ve Plüton'un üç derecede Kova burcunda sekizinci evinizde e, yirmi Ocak tarihinde kavuşumu gerçekleşecek. Hemen akabinde yirmi iki Ocak'ta Merkür ve Plüton'un yine üç derecede, yirmi üç Ocak'ta Güneş ve Plüton'un üç derecede, yirmi yedi Ocak'ta Mars ve Plüton'un üç derecede ve son olarak yirmi dokuz Ocak tarihinde Merkür ve Venüs'ün on dört derecede kavuşumu gerçekleşecek. Dolayısıyla arka arkaya burada çok güçlü enerjiler ortaya çıkacak sizler için diyebilirim. Özellikle burada Plüton'un üst üste tetiklenmesi E, sırların ortaya çıkacağı döngüleri işaret edecektir. Hayatınızda birçok bilinmeyeni ortaya çıkartacaktır sizler için diyebilirim. E, burada belki siz araştırarak ya da e, siz araştırmasanız bile bir şey bir şeylerin kendiliğinden sizin önünüze dökülmesi, ortaya çıkması manasına gelecek. Bu bakımdan herkesin gerçek yüzüyle hesaplaştığınız bir döngü işaret edebilir. Burada dediğim gibi hayatınızda bilmediğiniz birçok yönün farkına varabileceğiniz bir döngü işaret edecektir sizler için diyebilirim. Aynı zamanda Plüton yine cerrahi operasyonlarla ilgili olduğu için kendinizle ilgili sağlık konusunda da e, bir takım e, durumların e, belki o hani e, sağlık sorunlarınızın neyden kaynaklandığına ilişkin yapacağınız bir testle beraber bunun ortaya çıkması ya da çok uzun süredir e, bir e, sağlıkla ilgili bir problem yaşıyorsanız bununla ilgili bir cerrahi operasyonun gerçekleşmesi ya da bir hamilelik haberinin ortaya çıkması e, ya da burada E, hamilelik e, varsa bunu doğumun gerçekleşmesi manasına gelebilir. Yani Plüton üst üste tetiklendiği için Plüton'un bütün temsil ettiği konu başlıklarını alabilirsiniz. Hem Plüton'un burada olması hem de sekizinci ev zaten astrolojide Akrep Burcu'nun e, temsilcisidir. Dolayısıyla burada dediğim gibi sırlar, cerrahi operasyonlar, hamilelikle ilgili süreçler ya da cinsellikle ilgili döngüleri işaret edebilir. Cinsellikte de özellikle partnerle aranızda bir takım soğukluklar yaşanıyorsa burada tam tersine o hani e, cinsel duyguların tetiklenmesi, aranızdaki çekimin yeniden oluşması gibi etkileri sebep olabilir. Bu anlamda e, cinsel hayatınızı renklendirebilir e, ya da partnerle ilk defa e, yakınlaşmanız vesaire manasına da gelebilir. Bu anlamda bunları da ekleyebiliriz. Şimdi geçelim Mars'a. Mars'ın da transiti olacak. Mars'tan da bahsedelim. Mars da yirmi üç Ocak tarihinde e, buradaki yolculuğuna başlamış olacak. Görmüş olduğunuz gibi kalabalık hiç dağılmıyor. Arka arkaya e, sekizinci ev tetikleniyor. Az önce de bahsetmiş olduğum gibi yirmisinden itibaren özellikle sekizinci ev konularına, e, sekizinci ev konuları hayatınıza damga, damga vuruyor olacak. Mars sekizinci evdeyken kendinize karşı cesur olma gücünü buldunuz ve ihtiyaçlarınız, ihtiyacınız olan değişim sürecini başlatacak enerji ve motivasyon yakalayacağınız bir süreçtir. Krizle başlayan bir durumu ya da bazı sonlanmaları tetikleyebilir. Değişimin sebebi bir şekilde sizden gizlenen ya da farkında olmadığınız gerçekleri öğrenmeniz olabilir. İnsanlarla olan etkileşimlerinize daha derinlemesine bakabilir. Bundan sonraki eylemlerinizle ilgili stratejik kararlar alabilirsiniz. Bunu yaparken uzman kişilerden danışmanlık alabilirsiniz. Gelir giderleriniz, banka ödemeleri, kredi kartları, krediler, vergiler, nafaka, sigorta, tazminat, miras konularına dair koşturmacalarınız ya da başlangıçlarınız olabilir. Olumsuz manada ortak mülkiyet, mülkiyet ve para konusunda ego çatışmalarına sebep olabilir. Bu transit aynı zamanda cinsel konusunda yüksek ivme yaratır, cinsel hayatı renklendirir. Sağlık sorunları ile ilgili bir operasyonun da işaretçisi olabilir. Ayrıca hamilelikle ilgili bir süreci tetikleyebilir. Az önce zaten onlardan bahsetmiştim. Dediğim gibi Burada hem gelir gider e, ile ilgili, hani o dengeyle ilgili sorunlarınız varsa bunlar, bunlara çözüm üretmeniz, bunlarla ilgili koşturmacalarınız olabildiği gibi hem de az önce bahsetmiş olduğum konu başlıkları ile ilgili bazı gündemleri de tetikleyebilir. Mars'ın geçişiyle ilgili e, geçişiyle beraber de özellikle bu konular ivme yakalayacak, hız kazanacak sizler için diyebilirim. Bir sonraki etkiye geçebiliriz. Sonrasında ise görmüş olduğunuz Neptün onuncu evinizde Koç burcunda transitine başlayacak. yirmi üç Ocak iki bin otuz dokuza kadar buradaki seyahatine devam edecek. Bununla ilgili daha öncesinde hem e, kanalımda ayrıca bir video çekip yayınlamıştım. Hem de yıllık burç videolarında e, etkilerinden tek tek bahsetmiştim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa kanalımda şu anda yayında iki bin yirmi altı yılı etkileriyle e, alakalı bilgileri burada bulabilirsiniz. E, burada şunu da belirteyim. E, burada sekizinci ev konu başlıkları ile ilgili olarak birçok gelişme yaşayacaksınız. Sonrasında Şubat ayında da bir tutulma gerçekleşecek burada sekizinci evinizde. Yine o tutulmanın etkilerini ben yıllık e, burçlarda e, anlattım. İzlemek isteyen arkadaşlarımıza da hala izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. E, şunu da ekleyeyim kapatmadan önce, e, iki Ocak iki bin yirmi altı tarihinde görmüş olduğunuz Şiron'da burada e, onuncu evinizde Koç burcunda retrosunu bitirip ileri hareketine başlayacak yirmi iki dereceden itibaren. Dolayısıyla burada retro ile beraber yaşadığınız zorlu etkiler e, dağılıyor diyebilirim retrosunun bitmesiyle beraber iki Ocak tarihinden itibaren. Evet, genel olarak Ocak ayının etkilerini sizler için bu şekilde sıralayabiliriz.
Bu tabloda da anlatmış olduğum bütün etkileri tarih ve derecesiyle beraber çok detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Daha öncesinde açıklamalar kısmına ekleyip yardımcı olmaya çalışıyordum. Fakat buradan noktası virgülünü alınıp hiçbir kaynak gösterilmeden başka yerlerde paylaşıldığı için bundan sonra bu şekilde videonun içine entegre edip faydalı olmaya çalışacağım. Sizler de ekran resmi alıp ilerleyen süreçte bu şekilde takip edip istifade edebilirsiniz. Daha önce olduğu gibi içeriklerimi başka platformlarda paylaşanlar hakkında bana geri bildirim yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olan, beğeni yapan, yorum yazan herkese şimdiden çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Umarım izleyen herkesin en yüksek hayrına olumlu gelişmelerin yaşandığı çok güzel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.